Aynı. Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Halkların Demokratik Partisi ve M H P şeklinde sıralanıyor partiler. Hemen e, oy dağılımının oy oranına göre milletvekili sayılarına bakalım. Adalet ve Kalkınma Partisi on üç, C H P dokuz, H D P beş ve M H P dört milletvekilini İstanbul üçüncü bölgeden Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyor. Evet, İzmir birinci bölgeye bakacağız şimdi. İzmir birinci bölgede Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim üstünlüğünü göreceğiz ekranda. Evet, yüzde kırk dört oranında oyu var C H P'nin İzmir birinci bölgede. Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi altı virgül dört, M H P yüzde on iki virgül sekiz ve H D P yüzde on bir virgül altı oy oranına sahip. C H P altı, Adalet ve Kalkınma Partisi dört, Milliyetçi Hareket Partisi iki ve H D P birer sandalye kazanmış durumda İzmir birinci bölgeden. Bakalım İzmir ikinci bölgede durum nedir? İzmir ikinci bölgede yüzde kırk beş nokta sekiz oy oranına sahip Adalet ve e, Cumhuriyet Halk Partisi bu oranla altı milletvekilliği kazanıyor ikinci bölgeden. Adalet ve Kalkınma Partisi yirmi altı virgül sekiz oy oranıyla dört, Milliyetçi Hareket Partisi on dört buçuk oy oranıyla iki ve H D P yüzde dokuz virgül dört ile bir sandalye kazanıyor İzmir ikinci bölgeden. Evet, Kahramanmaraş'a e, bakacağız şimdi. Kahramanmaraş'ta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yüzde altmış virgül sekiz gibi bir rekor oyu var. Bunun karşılığında da altı sandalye kazanmış durumda Adalet ve Kalkınma Partisi. İkinci sırada Milliyetçi Hareket Partisi var. Oy oranı on dokuz virgül sekiz, karşılığı iki sandalye ve üçüncü parti Kahramanmaraş'ta yüzde sekiz virgül yedi ile C H P, ancak bu oran C H P'ye bir sandalye kazandırmıyor.
Altın klozetli tuvalet dedin, e onu da aldın.
Bir tane altın kaplama klozet bulabilecek misin?
Altın klozetli tuvaletlerinde oturanlar var.
Gel bütün tuvaletleri gez.
Benim saray merakım da yok.
Veya oralarının temizliğini yaptın da bunların altın suyuna batırılmış klozet olduğunu öğren. Asgari ücreti açık artırmaya çıkarmışlar.
bin dört yüz liraya çıkmasından niçin rahatsızsın?
bin beş yüz lira verilirse zulümdür diyorsun.
En son bir tanesi de beş bin dedi.
Sakin arkadaşlar, gerek yok, sakin, gerek yok.
Helal hoş olsun diyorum.
Var güçleriyle çalışıyorlar.
Sen Maho ağasın, Maho ağa.
Ben mağdurum da ben mağdurum geziyor.
C H P sen paçadan tut. H D P sen e, elen seçek.
Davutoğlu Erdoğan için çalışır.
O da bilo gibi, bilo gibi etrafında dönüp dolaşıyor.
Genel merkezdeki Şero'ya söyledim, güzel bir kedimiz var. Dedim ki sen bütün kedilere haber ver. Kimse elektrik santraline girmesin dedim.
Trafolara gizlenmiş kedileri kaçtıkları yere kadar kovalarız.
İlk yapacağınız iş seçim sandığının üzerine oturmak olsun.
Üzerine oturursanız kırarsınız Sayın Kılıçdaroğlu. Ya tavuk musunuz da sandığın üzerine tüneyeceksiniz?
Bizim için sandık namustur.
Evde konserve mi açacaksınız? Yufka mı açacaksınız? Cumhurbaşkanını çağırın.
Evet. Ben milletin çağırdığı her yere bugüne kadar gittim. Bundan sonra da giderim.
Evet, il il seçim sonuçlarını aktarmaya devam ediyoruz. Son olarak Kahramanmaraş'ı vermiştik. Karabük'le devam edeceğiz. Hemen ekrana taşıdık. Karabük'te de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yüzde kırk yedi nokta dokuz gibi bir üstünlüğü var. Milliyetçi Hareket Partisi izliyor A K P'yi yirmi yedi virgül üç ile birer milletvekili gönderiyor Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi. Evet, Karaman rakamları gelecek şimdi ekrana. Karaman'da da yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üstünlüğü var. elli beş virgül dört aldığı oy oranı ve karşılığında da iki sandalyenin tamamını Adalet ve Kalkınma Partisi alıyor. M H P yüzde yirmi ikilik, C H P ise yüzde on beşlik oy oranına karşılık Karaman'dan milletvekili çıkaramıyor. Kars gelecek şimdi ekranlarınıza. Kars sonuçlarını daha detaylı göreceksiniz. Evet, Kars'ta da H D P'nin üstünlüğü var. Toplam üç milletvekilliğinden ikisini H D P, birini de Adalet ve Kalkınma Partisi kazanmış görünüyor. H D P'nin oy oranı kırk üç virgül altı, A K P'nin oy oranı yüzde yirmi yedi.
Ve Kastamonu'ya bakıyoruz. üç milletvekilliği Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi arasında paylaşılmış durumda. Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde kırk sekiz virgül yedi oy oranıyla iki, Milliyetçi Hareket Partisi de yüzde yirmi altı virgül dokuz oy oranıyla bir milletvekili çıkardı Kastamonu'dan. Kayseri'yi göreceğiz. Evet, Kayseri'de Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi toplam dokuz sandalyeyi beş üç bir şeklinde paylaşmış durumdalar. Kilis'e bakacağız şimdi. Kilis sonuçları gelecek ekrana. Özür dilerim, Kırklareli sonuçları geliyor ekrana. üç milletvekilliği sandalyesinden ikisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin, biri de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. C H P'nin oy oranı kırk dokuz virgül altı. Şimdi Kırşehir'i görüyoruz. İki milletvekilliği Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi arasında paylaşılmış durumda. Kilis'e bakacağız. Detaylı rakamlara. Kilis'te de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üstünlüğü var. Onu Milliyetçi Hareket Partisi takip ediyor. Oy oranları yüzde kırk dokuza yüzde otuz beş olarak şekillenmiş durumda. İki sandalye iki parti arasında paylaşılmış. Ve Kocaeli'ye bakıyoruz şimdi de. on bir sandalyenin üç siyasi parti arasında paylaşıldığını görüyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi altı, Cumhuriyet Halk Partisi üç, Milliyetçi Hareket Partisi iki sandalye kazanmış durumda Kocaeli'den. Ve Konya, Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun memleketi ve seçim bölgesi, elbette Adalet ve Kalkınma Partisi Konya'da ilk sırada, oy oranı yüzde altmış beş nokta iki ve on dört milletvekilliğinden on birini Adalet ve Kalkınma Partisi, ikisini Milliyetçi Hareket Partisi ve birini de Cumhuriyet Halk Partisi alıyor. İşte Kütahya'da sıra. Kütahya'da dört milletvekilliği var. İki parti arasında paylaşılmış durumda. Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi. <clears throat> Malatya sonuçlarını göreceğiz şimdi de. Malatya'da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yüzde elli sekiz nokta beş ile beş milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yüzde on altı nokta altı ile bir milletvekili çıkardığını görüyoruz. Manisa'yı göreceğiz şimdi. Manisa'da da dört üç iki şeklinde dağıldı milletvekilliği sandalyeleri. Adalet ve Kalkınma Partisi dört, Cumhuriyet Halk Partisi üç, Milliyetçi Hareket Partisi iki sandalye kazandı. Mardin'e bakıyoruz. Mardin'de de H D P'nin üstünlüğüyle karşılaşıyoruz. yüzde yetmiş iki oy oranına karşılık beş sandalye kazanıyor Mardin'den Halkların Demokratik Partisi. Muğla'ya bakacağız. Muğla'da durum nedir? C H P'nin üstünlüğü var. üç iki bir şeklinde sandalye dağılımı üç parti arasında. Ve Muş'tayız. Yine H D P'nin üstünlüğünün olduğu bir kent. üç sandalye, iki Halkların Demokratik Partisi, bir Adalet ve Kalkınma Partisi şeklinde dağılmış durumda. Nevşehir'deyiz. üç sandalyeden ikisi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, biri Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Ve Niğde, işte Niğde'de de durum yine ikiye bir şeklinde gerçekleşmiş. Adalet ve Kalkınma Partisi iki, Milliyetçi Hareket Partisi bir milletvekilliği kazanmış. Evet, Ordu'dayız. Toplam beş milletvekilliği var. Adalet ve Kalkınma Partisi üç, Cumhuriyet Halk Partisi iki şeklinde gerçekleşen bir dağılım görüyoruz. Ve Osmaniye, Milliyetçi Hareket Partisi'nin birinci parti olduğu tek e, il merkezi, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin memleketi ve seçim bölgesi. Milliyetçi Hareket Partisi iki, Adalet ve Kalkınma Partisi de iki milletvekili çıkarmış Osmaniye'den. Ve Rize'deyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketi biliyorsunuz. Adalet ve Kalkınma Partisi üç sıfır yapmış durumda Rize'de. Sakarya'ya bakacağız şimdi de.
Sakarya'da da yedi milletvekilliğinin üç siyasi parti arasında paylaşıldığını görüyoruz. Samsun'da dokuz milletvekilliği var. Bunlardan beşi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Cumhuriyet Halk Partisi ile M H P'de ikişer milletvekili çıkarmış Samsun'dan. Siirt sonucunu göreceğiz. Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi açısından ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasal geçmişi açısından önemli bir kent Siirt biliyorsunuz. Burada da Halkların Demokratik Partisi'nin yüzde altmış beşlik bir üstünlüğü var. üç sandalyeden ikisi H D P'nin, biri Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Sinop sonuçlarını ekrana taşıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi birer milletvekilliği kazanmış durumda. Sivas'ta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üstünlüğü gözleniyor. beş milletvekilliği üç siyasi parti arasında paylaşılmış durumda. Ve Şanlıurfa sonuçlarını göreceğiz. Şimdi de evet, Şanlıurfa'da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yüzde kırk altı nokta sekiz ile yedi ve Halkların Demokratik Partisi'nin de yüzde otuz sekiz nokta iki oy oranıyla beş milletvekili çıkardığı görülüyor. <clears throat> Şırnak'ta H D P yüzde seksen dört nokta üç oy oranıyla milletvekilliğinin tamamını almış. Ve Trakya'dayız, Tekirdağ'dayız. C H P'nin üstün olduğu kentlerden biri Tekirdağ, yüzde kırk dört ile C H P üç milletvekilliği çıkarmış. Adalet ve Kalkınma Partisi iki, Milliyetçi Hareket Partisi bir sandalye. Tokat sonucunu göreceğiz şimdi ekranda. Adalet ve Kalkınma Partisi elli bir virgül altı ile üç milletvekili çıkarmış Tokat'ta. M H P ve C H P'nin sandalye sayıları eşit, birer milletvekili. Trabzon'a bakacağız. Trabzon'da nasıl bir sonuç çıkacak karşımıza? Trabzon'da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üstünlüğü var. dört milletvekili gönderiyor meclise. Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi birer milletvekilliğini paylaşmış. Ve Tunceli, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun memleketi. Halkların Demokratik Partisi yüzde altmış nokta üç oyla, oy oranıyla iki milletvekilliğini de almış durumda. C H P lideri memleketinde C H P'nin temsilcisi olmayacak bu durumda. Ve Uşak'a bakacağız. Evet, Uşak'ta üç milletvekilliği üç siyasi parti arasında paylaşılmış. Van'a bakıyoruz. Van'da bu seçim sürecinde en çok konuşulan illerden biriydi. sekiz milletvekilliğinden biri Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, kalan yedisi Halkların Demokratik Partisi'nin. Komşu Yalova'ya bakıyoruz. Yerel seçimlerin gözde tartışma kentlerinden biriydi. Yalova nasıl bir sonuç şekillenmiş? Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi birer milletvekilliğini kazanmış Yalova'da. Şimdi Yozgat gelecek ekrana. Evet, Yozgat'ta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üstünlüğü var. üç milletvekilliği alıyor Adalet ve Kalkınma Partisi. Kalan bir sandalyede Milliyetçi Hareket Partisi'nin oluyor. Ve son olarak e, Zonguldak'a bakacağız şimdi. Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti konumunda yüzde otuz sekiz virgül yedi ve Adalet ve Kalkınma Partisi otuz sekiz virgül iki ile ikişer milletvekilliği kazanmış durumda. Evet, seçim iki bin on beş özel yayınında il il seçim sonuçlarına göz attık. Şimdi de hangi illerden kimler meclise gidiyor? Belki ayrıntılı olarak özgeçmişleriyle aktarma şansımız yok, Bursa milletvekillerinin olduğu gibi. Ancak en azından isim isim bu milletvekillerini sizlere aktarabiliriz. Adana'yla başlıyoruz. İşte Adana'da üç M H P, iki H D P, dört C H P ve beş A K P milletvekili isimleri ekranda görüyorsunuz. Evet, Adıyaman'a geçelim.
Evet, Adıyaman'da beş sandalyeden biri H D P'nin, dördü e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Aslında dikkat çeken iki isimden söz etmek gerekiyor burada. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın yeniden meclise giriyor ve Salih Fırat, hatırlayacaksınız, C H P'den meclise girip daha sonra istifa ederek Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçen bir isimdi ve yeniden ve bu kez Adalet ve Kalkınma Partisi'nden yirmi beşinci dönem milletvekili seçilmiş durum, durumda. Afyonkarahisar milletvekili seçilen isimler işte ekranlarınızda. Evet, Aksaray'ı da ekranlarınıza taşıdık. İşte Aksaray'ın üç milletvekilinin isimleri Turan Yaldır, İlknur İnceöz ve Nevzat Palta. Amasya'ya bakıyoruz. Tabii Amasya'da dikkat çeken isim Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Naci Bostancı. Ve Ankara birinci bölgedeyiz. Şöyle isimlere bir baktığımızda M H P'de Tuğrul Türkeş ismini görüyoruz. Yine Zühal Topçu son dönemde e, kadın milletvekili ve e, parti yöneticisi olarak öne çıkan isimlerden biriydi. yirmi dördüncü dönemde İstanbul milletvekili olan e, Sırrı Süreyya Önder bu sefer H D P'nin Ankara milletvekili olarak mecliste. C H P sıralarında Gülsün e, Bilgehan, e, Tekin Bingöl Genel Başkan Yardımcısı, Aylin Nazlıaka, e, milletvekili, kamuoyu Sayın Nazlıaka'yı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'le girdiği polemiklerle tanıyor. Levent Gök, halen Grup Başkan Vekili, Bülent Kuşoğlu yine parti yöneticilerinden. Adalet ve Kalkınma Partisi cephesinde ise ilk iki isim e, tanıdık. Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan ve Memur Sen Genel Başkanı Ahmet Gündoğdu da artık mecliste milletvekili olarak göreceğiz. Ankara ikinci bölgeye geçelim şimdi. <clears throat> Ankara ikinci bölgede iki M H P, dört C H P ve kalan vekilliklerinde A K P'de olduğunu görüyoruz. Şenal Sarıhan ismi, Haluk Koç ismi tanıdık isimler. A K P cephesinde ise Emrullah İşler eski Başbakan Yardımcısı, Ahmet İyimaya Adalet Komisyonu Başkanı yine tanıdık isimler olarak göze çarpıyor. Evet, Antalya'ya bakıyoruz hemen. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Deniz Baykal ikinci sıradan milletvekili olarak seçildi ve Ulaştırma Bakanı Lütfü Elvan Adalet ve Kalkınma Partisi ilk sırasından milletvekili olarak yeniden meclise giriyorlar. Evet, Ardahan'da bir e, A K P ve bir H D P şeklinde paylaşılmış durumda. Artvin gelecek. Orada da A K P ve C H P olarak yine iki milletvekilliği paylaşılmış durumda. Aydın'a bakacağız şimdi. Evet, Aydın'da e, özellikle burada C H P e, listesinin başında Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan'ın meclise girdiğini görüyoruz. Ve Balıkesir'deyiz. İşte Balıkesir'de de iki M H P, üç C H P ve üç A K P şeklinde dağılmış durumda. Bartın'da da yine iki sandalye A K P ve C H P arasında paylaşılmış durumda. Evet, Batman milletvekillerini de görüyorsunuz şu anda. üç H D P ve bir A K P olarak görülüyor. İsterseniz arkadaşlar direkt İstanbul ve İzmir gibi büyük şehirleri verelim. Oralarda çünkü daha çok kamuoyunun yakından tanıdığı isimler görebiliriz. Şu anda Bayburt ekranlarınızda değerli izleyenler. Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi birer sandalyeyi paylaşmış durumdalar. İşte İstanbul birinci bölgeye bakalım şimdi biraz daha yakından. H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş İstanbul birinci bölgeden meclise giriyor. Biliyorsunuz Selahattin Demirtaş geride bıraktığımız dönemde Hakkari milletvekiliydi.
C H P'deki isimlere şöyle bir e, baktığımızda Şafak Pavi'yi görüyoruz ilk sırada. Yine e, Genel Sekreter Gürsel Tekin, gazeteci Barış Yarkadaş, Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi, Merkez Sağ'dan bir isim İlhan Kesici, eski İstanbul İl Başkanı Oğuz Kağan Salıcı ve e, halen milletvekili olan eski müftü İhsan Özkes'in e, C H P'den e, İstanbul birinci bölgeden meclise girdiğini görüyoruz. A K P listelerine de bakalım. İlk sırada Çevre ve Şehircilik Bakanı İdris Güllüce var. Onu takip eden isim Grup Başkan Vekili Belma Satır. Devam edelim yine. Elbette e, son sütunda üç isim e, benim dikkatimi çeken ki biri e, Osman Can, eski Anayasa Mahkemesi raportörü, profesör, anayasa hukukçusu. Hemen arkasından Berat e, Albayrak ve e, Hüseyin Yayman, e, akademisyen, gazeteci. İstanbul ikinci bölgeyi görürsek, evet, İstanbul ikinci bölgede M H P'den üç isim meclise giriyor ki bunlardan işte ilk isim görüyorsunuz Ekmelettin Mehmet İhsanoğlu, C H P ve M H P'nin Cumhurbaşkanlığı seçimindeki çatı adayıydı kendisi. İkinci sırada Celal Adan var, halen Genel Başkan Yardımcılarından biri ve üçüncü sırada da Murat Başeskioğlu'nu görüyoruz. Eski Çalışma Bakanlarından, eski İçişleri Bakanlarından. C H P listesine şöyle bir göz gezdirdiğimizde ilk dikkat çeken isim Dursun Çiçek ki Dursun Çiçek biliyorsunuz Ergenekon Balyoz dava süreçlerinde yakından tanıdığımız bir isimdi. İkinci sütunda Enis Berberoğlu'nu görüyoruz. Gazeteci, ee, yine C H P'den e, meclise giren isimlerden biri oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerine baktığımızda Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır, Ayşenur Bahçekapılı halen Grup Başkan Vekili, özür dilerim Meclis Başkan Vekiliydi yirmi dördüncü dönemde ve Ekrem Erdem Genel Başkan Yardımcısı, Aziz Babuşçu son olarak İstanbul İl Başkanı ve son sırada da Markar Esayan, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni milletvekili olarak dikkat çeken, kamuoyunun da yakından tanıdığı isimler. İstanbul üçüncü bölgeye geçtik. Milliyetçi Hareket Partisi listesinin ilk sırasında yirmi dördüncü dönemde Meclis Başkan Vekilliği görevini yürüten Meral Akşener e, var. H D P'ye bakalım. H D P'nin İmralı heyetinden ve Grup Başkan Vekili Pervin Buldan'la Garo Paylan e, isimleri e, dikkat çekiyor burada. C H P listesinde İlhan Cihaner'i görüyoruz. Engin Altay'ı görüyoruz. İlhan Cihaner biliyorsunuz e, eski Erzincan e, savcısı. Engin Altay halen e, Grup Başkan Vekili, Erdoğan Toprak Genel Başkan Yardımcısı, Eren Erdem bir gazeteci ve Mehmet Bekaroğlu Saadet, e, özür dilerim, Has Parti'de hatırlıyorduk Mehmet Bekaroğlu'nu, Saadet Partisi'nde hatırlıyorduk ve son olarak C H P'ye e, geçişi, Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun çağrısıyla C H P'ye geçişi büyük e, tartışmalar.